Allah yavaş. Dikkat et.
Bak tutuveriyorum hadi.
Bak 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 maskaraya bak.
Shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Yol göründü gurbete. Rüzgarlı yapraklar döküldü.
Bağır bağır kuzum.
Martılar göç etti, turnalar süzüldü. Yine yol göründü gurbete. Köyüme kara kış çökse de, aşıklar boyundu bükse de,
Sanki nazlı yar
insafa gelse de, yine yol göründü gurbete. Hep bana kardeş bacı ana baba, benim olsa bütün dünya yetmez ki. Acı keder hep bana kardeş bacı ana baba, benim olsa bütün dünya yetmez ki.
Bravo.
Horozumu kaçırdılar, yanına uçurdular, yanına pişirdiler. Gel bili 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 bili, şimdi balım kayboldu. Gel bili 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 bili, şimdi balım kayboldu. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Bırakır biz çocuklara.
Gözyaşları.
Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele gelin çocuklar.
Kızcıklar oldu mu, selelere doldu mu? Gönderdiğim çoraplar ayağına oldu mu? Mendili eline, mendili verdim beline. Karakına yollamışlar benim ellerime. Mendili eline, mendili verdim eline. Karakına yollamışlar benim ellerime. Tabakası aynalı, şu olana varmalı. Olan çok güzel ama anası olamalı. Mendili eline, mendili verdim eline. Karakına yollamışlar benim ellerime.
Allah! Ay aşkım benim, aşkım.
Allah.
Anam, anam. Oy, oy, abisinin bir tanesi. Bir tanesi o, bir tanesi. Alayım bir öpücük. Oh.
Allah.
Oh.
Allah.
Çak dostum. İşte bu.
Vay.
Bir de bunu da çak. Hadi ne yapıyorduk? Bir sağ, bir sol, çek, ters.
Şimdi sen de çok var ya.
Bir sağ, bir sol, çek, çek, ters, düz. Nasıl yetiştirdim ama ufak yavrumu? Oo, hızlandık.
Vay. Oo.
Hızlandı. Ana ben karıştırdım. Ben karıştırdım. Çak kız, aferin. Aferin çak. Ay. Oy.
Orada nasıl hareketler? Yani yarın sabah yani.
İşte Zeynep Hanım'dan artistik bale. Halının üstünde yapıyor bir de. Bu da ayrı bir mevzu tabii.
Dönüyor şu an. Arabanın arkası bize yakın.
Ve muhteşem bir
Geldiler.
Allah.
Yüzebiliyor musun?
Hoppa. Bir daha yap bakayım o hareketi. 3, 2, 1. Wow. İşte bu. Çak. Çak dostum.
Zeynep teyze bile yüzüyor.
İşte bu.
Zeynep teyze.
Çarşamba günü
Karşıya böyle.
Hadi bir el salla bakalım kameralara.
Suları yara yara gidiyor.
El salla. Bay bay.
O gün kıyıdan
Gönder. Oh. Bay bay.
O gün kıyıdan
Gönder. Oh.
Evet.
Dere girdi mi mesela gelmiyor ya.
Ha?
Ya düştü ya kalktı ya patlıyor.
Ya anneciğim ben tam banyoya girdim biliyorum. Banyodan çıktım. Önce bir kulaklığımızda kız banyoya girdi. Bir çağırıyorsa duymam de.
Gelsin. Abla geldi geldi.
Ya Allah. Öyle giriyorum galiba içeri.
Ne kadar değil.
Ya
Benim ilkokul arkadaşım.
bu da bütün mahallenin şeyde manavın önünde konuşuyor. O da biliyor. O da konuşuyor. O da şurada manav geldi ya onların başında.
Ona gördün mü?
Bir el sallayın. Zeynep kazandı.
Beni batırıyor. Bir daha dedi. Şu anda Elif beni boğmaya çalışıyor.
3 puan alırsa o kazanır.
Tamam. Kim 3 puan alırsa o kadar. Şu an 0-0 o zaman. Bakalım.
0 0 1 2 3.
Evet. Zeynep 1, Bahadır 0.
1 0.
Zeynep 2, Bahadır 0.
Hayır.
Kazandı Zeynep 3, Bahadır 0 ve kazanan Zeynep oluyor.
Yine ben kaybettim maalesef. Yine o kazandı.
Zeynep'i alkışlıyorum.
Alkış. Aç bakalım. Mükemmel. Gel bir öpücük kondur makineye.
<laughs> Hadi siz de atlayın arkasından. Hadi Zeynep atla. Atla atla atla. Alisa atla. Alisa atla. Atla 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 atla. <laughs> Atla Alisa.
No,
Aferin Zeynep'e, Alisa'ya. Şampiyonlar. Evet. <laughs>
No, Dede, Dede. And it doesn't want
Haydi bakalım. Haydi bakalım.
Dede's a big one. Yeah.
Aferin Zeynep. Aferin kızım. Aferin. <laughs> Ah, doldur. Çalışın ırgatlar. Haydi bakalım. Doldurun. Heh. Oo, düzelttim bu tam. Tam usta bu. Tam. Heh. Aferin Zeynep. Aferin. Hadi Alisa sen de yap. Şöyle sev. Evet. Bir de bir dön şöyle. Tamam. Evet. Evet, ıslamayın beni.
Elleme. Bir Alisa doldursun. Alisa doldursun bak.
Hadi doldur Alisa.